Selamun aleyküm arkadaşlar. Borsadaki Pi'nizi cüzdanınıza tekrar nasıl atabilirsiniz? Onu kısaca anlatmak istiyorum. Bu bizim cüzdanımız. Cüzdana girdiğimizde sol üstte iki kutucuk var. Cüzdan adresimiz. Bunu kopyalıyoruz. Tıkladığım yerden kopyaladık. Buradan çıkıyoruz. Gate nokta io borsasını örnek alalım. Diğer borsalarda da aynı mantık. Withdraw gönder demek. Deposit de al. Yani karşı taraftan e, cüzdandan göndermek istiyorsanız Pi'yi borsaya deposit'e tıklarsınız. Eğer borsadan cüzdanınıza tekrar iade etmek istiyorsanız, çekmek istiyorsanız withdraw. Biz çekim yapacağımız için withdraw'a tıklıyoruz. En üstteki on-chain withdrawal diye yazan yazıya tıklıyoruz. Buradan Pi'yi seçebiliriz ya da yukarıya Pi yazıyoruz. En üste çıkana tıklıyoruz. Burada cüzdandan kopyaladığımız adresi üstteki adres kısmına yapıştırıyoruz. Elimizde Pi varsa, ben Pi'lerimi daha önce attığım için şu an gözükmüyor. Maksimumu seçiyoruz. Kaç tane atmak istiyorsanız ya da tamamını atmak istiyorsanız. Aşağıdan Withdraw'a tıkladıktan sonra cüzdanınıza Pi'leriniz geçecektir arkadaşlar. Ben bu şekilde karar aldım. Çünkü piyasadaki Pi miktarı manipüle ediliyor. Gerçek miktarı yansıtmıyor. O yüzden de Pi'nin değerini düşürmeye çalışıyorlar. Cüzdanda bekletmek benim için daha güvenli olacaktır. Bir de yirmi yedi Şubat'a kadar Binance'da Pi'nin listelenip listelenmeyeceği ile ilgili oylama devam etmekte. Siz de katılabilirsiniz. Binance Sugar Official'dan katılabilirsiniz. Ama Binance'da en az sekiz dolarlık yanılmıyorsam yatırımınızın olması gerekiyor. Eğer sekiz doların üzerinde yatırımınız varsa siz de Binance Sugar Official'dan oylama verebilirsiniz. Şu an oylama gayet iyi gidiyor. yüzde seksen altının üzerinde evet çıktı. Muhtemelen yirmi yedisinde e, oylama bittiğinde Binance e, Pi Network'ü listeleyecektir. E, size de tavsiyem Pi'nizi cüzdanlarınıza çekin. Cüzdanınızda bekleyin. Eğer satmadıysanız, ihtiyacı olup satanlara bir şey diyemem. Onların kendi bileceği bir şey. Ben bu şekilde bir yol izledim. Size de yardımcı olmak amaçlı kısa bu şekilde video çektim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.